O videoyu çektirenlerin bu millete burnunu yere sürttüreceğim böyle, böyle, böyle. Akın, sert kayaya çarptın oğlum. Akın, sert kayaya çarptın, sert kayaya çarptın. Aklınızı başınıza takının Akın, sert kayaya çarptın. Bir daha görmeyeceğim. O haysiyetsizliği bir daha görmeyeceğim, görmeyeceğim, görmeyeceğim. Sabrımızın sonundayız. Saraçhane'deki kararlılıkla söylüyorum. Gelirim, darmadağın ederim. Aklını başına topla. Efendi gibi geliyoruz. Eylemimizi yapıyoruz. Dağılıyoruz. Ama tepemin tasını attırma. Dağılmamak üzere toplanırız. Dağılmamak üzere. Buradan Sayın Erdoğan'a da söylüyorum. AK Parti'de kafası çalışan kim varsa, aklını başına alacak kim varsa söylüyorum. Buradan sonra bu işin sonu kötü. Alın bunu buradan. Alın. Alın. TRT stok video yayınlatırlar mı be kardeşim? Bunlar sahtekar, yalancı, iftiracı. Her kelimesi iftira. Her kelimesi. Ve buradan soruyorum. Bu kul hakkıyla öbür dünyaya nasıl gideceksiniz ya? Nasıl gideceksiniz öbür tarafa? Nasıl vereceksiniz bunun hesabını? Burada açık açık, açık açık söylüyorum. Tayyip Erdoğan, Ekrem Başkan'ı yenemeyeceğini gördüğü için Hakan Başkan'dan bir daha Gazi Osman Paşa'yı alamayacağını bildiği için Ekrem Başkan'a da Gazi Osman Paşa'ya da darbe planlamıştır. Görevlendirdiği kişiler darbeyi asker üniformasıyla değil, savcı cübbesiyle yapmaktadırlar. Bu darbeye direneceğiz. Bu darbeye direnmeye var mısınız? Mücadeleye var mıyız? Kazanacak mıyız? Korkuyor muyuz? Korksunlar mı? Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Olabilir. Diyorlar ki kurtuluş yok. Harikasınız. Siz böyle oldukça Hakan'ın da Ekrem Başkan'ın da sırtını yere getiremeyecekler. Dün sabah bu operasyondan sonra arkadaşlarımız sağlık muayenesine, sonrasında da adliyeye götürülürken darbe döneminde askerlerin yaptığı gibi çok eski zamanlarda suç örgütlerine, terör örgütlerine yapılan bir muameleyle ip gibi dizdiler. Yaş sırasına, kıdem sırasına göre dizdiler. İki kollarına birer polis verdiler. Kamerayı çalıştırdılar. Teker teker önünden geçirdiler. Arkadaşlarımızı kolunda polisle itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Buradan şunu söyleyeyim. Dün o görüntü Türkiye'yi belki 60, 70, 80 yıl geriye götürmüştür. O görüntü darbecilerin yaptığı, millete kafa tuttuğu, millete senin seçtiğini değil benim kolumdan tuttuğumu görüyor musun diye millete kafa tutmaktadır. O görüntüdeki polis emir kulu ama o görüntünün talimatını kim verdiyse, kim verdirdiyse, o görüntüyü kim istediyse, onun bu milletin yakasından tutup kafasını yere vurasını görene kadar bana durmak yok, huzur yok. O videoyu çektirenlerin bu millete burnunu yere sürttüreceğim böyle, böyle, böyle.
Akın, sert kayaya çarptın oğlum. Akın, sert kayaya çarptın. Sert kayaya çarptın. Aklınızı başınıza takının Akın. Sert kayaya çarptın. Bir daha görmeyeceğim. O haysiyetsizliği bir daha görmeyeceğim. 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 Bütün İstanbul'a soruyorum. Bütün İstanbul'a soruyorum. Cevabını buradan duysunlar. Bir daha bizden birilerinin ailesine, evladına, büyüklerine ağır gelecek bir görüntü çeken olursa çekeni de çektireni de bin pişman etmeye var mısınız? Var mısınız? Sabrımızın sonundayız. Saraçhane'deki kararlılıkla söylüyorum. Gelirim, darmadağın ederim. Aklını başına topla. Efendi gibi geliyoruz. Eylemimizi yapıyoruz. Dağılıyoruz. Ama tepemin tasını attırma. Dağılmamak üzere toplanırız. Dağılmamak üzere. Erdoğan. Buradan Sayın Erdoğan'a da söylüyorum. AK Parti'de kafası çalışan kim varsa, aklını başına alacak kim varsa söylüyorum. Buradan sonra bu işin sonu kötü. Alın bunu buradan. Alın.